Yıllardır haberin içinde ve yıllardır çok başarılı. Çocukluk hayali olan gazeteciliğe bin dokuz yüz seksen dört yılında başlayan ve adım adım zirveye çıkarak Türkiye'nin en genç genel yayın yönetmeni olmayı da başarmış bir isim Erdoğan Aktaş. Başarılı gazeteciye biraz da haberciliğin dışına çıkarak tutkuyla bağlı olduğunu söylediği denizleri sorduk.
O kadar önemli ki az önce sektörden birileriyle masada konuşuyorduk. Şöyle söylüyor, bugün hiç gemi kullandınız mı dedi. Ben de hayır dedim. Olur mu dedi, balık yiyorsunuz, çatal tutuyorsunuz, burada buğday var. Her şey bu sektörle ilgili dedi. Düşündüm, gerçekten öyle. Bir de hani ilkokuldan beri öğretiyorlar ya, üç tarafı denizlerle kaplı ülke şöyle böyle. E ama tabii bir sürü eksiklik var bununla ilgili. Ama e, ne kadar önemli işler yapılıyor ve Türkiye'nin ne kadar önemli sorunlarına el atıldığını gördüm. O yüzden hepsini tebrik ediyorum.
Yaptığı bir röportajda on beş Temmuz hain darbe girişimini darbeye çelme taktık diye anlatan ve darbecilerin bastığı iki televizyon kanalından biri olan C N N Türk'ün genel müdürü olan Erdoğan Aktaş, Türk halkının birlik olarak denizlerin mavisinin çalınmasına izin vermediklerini söyledi.
Alo. Paralel yapılanmanın bunlar gerekli olan cezayı alacaklar.
Tamam arkadaşlar, dışarı çıkın. Sakince. Cengiz, Özcan dışarı. Alişer sen de. Evet. Arkadaşlar tamam mı? İyimser olmak istiyorum. Aslında iyimser olmak için de çok neden var. Ee, hani bir musibet bin nasihata bedeldir denir ya, on beş Temmuz ve sonrası biraz böyle oldu. Bazı şeyler geliyorum diyordu Türkiye'de negatif anlamda. Ee, o on beş Temmuz melanetini yaşadık hep birlikte ve hep birlikte o melaneti, o kötü günü savurduk. Dolayısıyla Türkiye'nin, Türk halkının, Türkiye'de yaşayan insanların olumlu düşünebilmesi, geleceğe daha pozitif bakabilmesi için aslında çok nedeni var. Çünkü hep birlikte olunabiliyormuş, hep bir araya gelinebiliyormuş. Yaş, dil, din, cinsiyet farkı olmaksızın hareket edilebiliyormuş ve nitekim öyle hareket edildi. on beş Temmuz'da birileri denizlerin mavisini çalmak istedi ama halk engelledi.